Aynen, nasip neyse o, evet. Sekiz yüz.
Amcayı çek, amcayı. Nerede bekliyorsunuz?
Saat dörtten beri bekliyorum.
Öyle mi? Hayırlı olsun, afiyet olsun. Sağlıkla inşallah. Sağlıkla inşallah. Buyurun. Afiyet olsun efendim. Sağlıkla yiyiniz. Sağlıkla yiyiniz. Hayırlı günler. Buyurun. Afiyet olsun. Afiyetle, sağlıkla.
Her şey için sağ olun.
Siz de sağ olun. Buyurun. Şuradan topla. Heh. Yırtılır öbür türlü. Afiyetle yiyiniz. Sağlıkla, afiyetle. Sağlıkla. Buyurun. Gitme. Buyurun, buyurun. Afiyet olsun, sağlıkla inşallah. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun, sağlıkla tüketiniz.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Başkanım teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bir tane daha verin.
Başkanım sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Afiyet olsun efendim. Sağlıkla. Sağlıkla.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun, sağlıkla. Sağlıkla.
Yok ya, battaniye önemli.
Gel.
Battaniyeyle gelmiş efendim. Buyurun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Sağlıkla tüketiniz. Sağlıkla tüketiniz. Buyurun. Afiyet olsun. Eyvallah. Ne zamandan beri bekliyorsunuz? Sabah ezandan beri. Afiyet olsun. Hadi cümlemizden. Afiyet olsun. Eyvallah, sağ olasın. Bu da Sivas'a mı gidiyor? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağlıkla, sağlıkla.
Hakan'ın kimde abi?
Ver abi, ver, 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 ver. Afiyet olsun. İyi günlerde sağlıkla tüketin. Buyurun. Eyvallah.
Tabii ki uzun yıllardır Kocasinan Belediyesi ile artık özdeşleşmiş olan bir uygulama. Yerli tohumlarımızın, orijinal tohumlarımızın, hibrit olmayan, kısır olmayan, kendiliğinden çoğalabilen ve bu toprakların binlerce yıldır tanımış olduğu bir tohum. Tohum. E, karabacak olarak bilinen e, bizim bölgemize, Kayseri'mize has domates fidesinin tohumları ve her yılda ciddi manada yoğun bir rağbetin olduğu, İnsanların sabahın beşinde dördünde gelip burada sıra bekledikleri bir uygulama. Afiyet olsun, sağlıkla tüketilsin, iyi günlerde tüketilsin. Ee, tabii ki Kayserimizde Mayıs ayı, özellikle Nisan'ın sonları, Mayıs ayının ilk haftalarında, ilk günlerinde yoğun bir şekilde bunu takip edenler, doğal domates fidesini takip edenlerin herkesin merakla beklediği, çarşıda pazarda gezerken bize sordukları, başkanım bu sene domates fidesi var mı? Ne zaman dağılacak? Evet, bugün o güne geldik. Domates fidesi dağıtıyoruz. Biz bu noktada bu işin uygulamaya başladığında, Bekir abi zamanında başlayan bu uygulama özellikle domates fidesinin e, bu işi kullananların, ekenlerin, dikenlerin daha sonra tekrardan e, çekirdeğinden çoğaltarak, tohumundan çoğaltarak fide üretmesi için yapılmış bir uygulama ama e, zaman içerisinde artık Kocasinan Belediyesi ile özdeşleşmiş ve biz de bu uygulamayı yıllardır devam ettiriyoruz. Vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. E, güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Gerek hobi bahçesinde, gerek bağlarında, bahçelerinde, gerekse bahçeli evlerde oturan vatandaşlarımızın, Kayseri'nin her bir köşesinden gelen vatandaşlarımızın burada bugün aldıkları ve daha sonra ekerek bir yıl boyunca, yaz ayları boyunca tükettikleri, salça yaptıkları ciddi manada güzel bir uygulama. Sahadan bu işin ne kadar tuttuğunu şu anda görüyorsunuz. Kilometre uzunluğunda e, vatandaşımızın beklediğini, sıra oluşturduğunu sahada görebiliyoruz. İşin bir diğer tarafında da e, her yıl bu işi talep edenler, e, beğenenler birbirini anlattıkları için bu iş artarak devam ediyor. Bizim ilk baştaki amacımız işte fideler kendiliğinden çekirdekler oluştursun, çoğalsın, insanlar birbirine dağıtsın derken artık Kocasinan Belediyesi ile dediğim gibi özdeşleşip her yıl nasıl olsa belediye yapıyor hale geldi. Evet, sağlık olsun. Biz de her yıl düzenli olarak bu fideleri ekiyoruz. Kayseri'de bu topraklarda ekilip dikilip e, vatandaşlarımıza dağıtıyoruz.
Çok güzel ektik. Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Her şeyi gönlünce versin. İnşallah dağıtanlara da yetiştirenlere de Allah razı olsun. Çok güzeldi bu domates. Adı neydi? Böyle böyle büyük büyük oldu. Benimki çok güzel yetişti. Allah razı olsun Ahmet Başkanımıza. Sonsuz teşekkür ederim ona. Her şeyi gönlünce versin onu başkanımıza.
İnşallah.
Allah yolları açık olsun. Her şeyi gönlünce versin.
Teşekkür ederim başkanımıza. Memnunuk.
Çok güzel cinsi var domatesin. O yüzden bu bu kadar saat erken de gelip de bu sırayı bekledik. Çok güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz belediyemize. Allah razı olsun.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Birinci olarak maddiyattan çok organik olması benim için.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Allah razı olsun. Emeğe geçenden.
Bir iki üç senedir alıyor. Çok da güzel domates oluyor.
Bunun farkı ne diğer domateslerden teyzem?
Bu biraz daha iri oluyor, lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor.
Çok memnunum, iyiydi. Çok güzeldi. Güzeldi yani, memnunum, tadı, lezzeti çok güzeldi yani. Ben memnunum. Ben üç senedir alırım. El, Ellerine sağlık, sağ olsunlar. İşleri rast gelsin.
Senedir ekiyorum. Gerçekten de çok güzel fideler, domatesler de çok güzel.
Ne gibi özellikleri var efendim diye domateslerden?
Çok lezzetli ve iri, daha verimli.
Özellikleri güzel veriyor verimini, verimi güzel.
Çok büyüktü, lezzetliydi. Allah razı olsun.
Memnunum. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok güzel. Büyük oluyor, kokulu oluyor. Güzel.
Güzel. İyi bakımını yaparsak güzel yetişiyor. Kırmızı, kırmızı bol, büyük, güzel yetişiyor. Gübresine, bakımına, suyuna bakarsak güzel oluyor. Teşekkür ederiz. Bu hizmetinin devamını dileriz inşallah.